Koş koş koş.
Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra P U B G Mobile oynuyorum ve anlamadığım şey bunların niye hepsi çıplak ya? İlginç. Gerçekten. Amacım güzel bir oyun. Eğlenceli, muhabbetli, kendimizi fazla kasmadan alabildiğimiz kadar ki sonuçta belki bir win. Atla. Başkaları gibi hile açıp on beş yirmi kill almasını da biliyorum. Ama bu anca kendimi kandırmak ve sizleri kandırmak olur. Ben böyle yapamam. Gerekse P U B G Mobile videosu atmam. O yüzden de sadece böyle takılırız. Zevkini oynamış olurum. Ama niye bu oyun bugün donuyor onu da anlamış değilim ya. Şimdi dostlar şöyle bir silah bulmam lazım hemen benim. Oyun donmasan çok sevinirim. Sıkar. İyi. Kafama kasket. Emme şuradan. Kafama ikinci kasket. İkinci seviye. Güzel. Pompa. Pembe. Mermi pompalık. Birazdan atarım seni. Merak etme kardeş. Hop. Okey. Bekle bakayım. Üst. Ne taradın? Ne oluyor lan? Allah'ını seversen ne oluyor? Abi ne oluyor orada ya? Oyunda bir donma oluyor arkadaşlar. Bu yüzden yani şuralarda bir şeyler var. Neyse. Dürbünsüz hiçbir iş yapamam şu anda. Basmam lazım ama şöyle biraz kuvvetlensem daha iyi olur gibime geliyor arkadaşlar. Karşı binaya gitmek istiyorum. Şurada ne vardı? Motor vardı. Okey, motorla gidelim. O işaret fişeği atıldı. Yavaş, sakın ateş etme Zafer. On defa almam seni. Hiç yalvarma, almam seni. Seni alacağıma ölürüm daha iyi. Yani M yedi yüz altmış iki daha iyidir. Yine dondum.
Oyun donunca bana bir şeyler oluyor ve ben ölüyorum. Ne ilginçse. Hop indik. Bomba. Buradan şuna. Gel yine buna. Okey. Burada bir şey yok. Karşıya yürü. Haydi bakalım. Ya aga niye donuyorsun sen ya? Yukarıda bir yerde. Buradan şu yukarı çıkarsam. Oyun lanet olsun sana. Donma. Güzel. Otomatiği alalım. İlk kilimizi aldık. Şimdi orada işaret bir şey var. Güzel. Buradan çıksak. Biz şu agaya gitsek. Yat yere abi. Yere yatar mısın ya? Allah Allah. Hayret bir şey ya. Hoyt. Abi çık. Eve dal yine. Şimdi şunu K N T silahı yapsam. Alandayız. Gördüm adamı.
Harika be. iki x anca bu kadar olur. Şimdi oraya gitsem mi? Git bakalım. Evet, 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 evet. Şimdi, şimdi dostlar, ikili yaptık. Adamın şeyini bulabileceğiz mi? Nerede vurdum ben seni ya? Ah, bir de bulsam. Of of of. sekiz x mi iki x, sakın geri gelmesin. Abi dördü al. üç at. iki at. Kolu at. Tamam hadi çık. Şimdi otuz yedi kişi. Ya ben bu oyunu oynamayı oynamayı unuttum arkadaşlar. Şu alana otuz altı kişi. Nasıl? Bana bir yorumlarda yazar mısınız ya? Şu alana otuz altı kişi. Gerçekten ben bayağıdır oynamıyorum ya. Yani bilmiyorum ama yani bence otuz altı kişi şu alana biraz saçma. Ama dediğim gibi belki oynamaya oynamaya artık böyle oynanıyordur bu oyun. Sen de geber bakayım. Kim ateş ediyorsun sen? Birine mi ateş ediyordun? Birader. Hı? Hadi bakalım. Bu tarafa. Alana gidelim hadi dostlarım. on yedi kişi kalmış ya. İlginç bir sonuç. Hiç sevmediğim harita. Alana girdik. Şimdi şu tepeye bir çıkarsam. Hah, bir de o oyun alanını öldü. Allah Allah. Oyun taş. Millet birbirini vuruyor. on beş kişi bu alana. Allah Allah. Hani acaba belirli yerlere atlayıp birbirlerini vurdukları için mi bu kadar hızlı ölümler oluyor? Bu kadar az kişi kalıyor. Onu pek Algılayamadım ben ama yani ölüm kamerasının gelmesi zaten çok istiyordum. En azından öldüğümüz zaman bizi öldürenin ölüm kamerasına bakabiliriz. Böyle bir güzelliği olacak. Yalnız ben hala keskin nişancı silahı bulamadım. Keskin nişancı silahlarını herhalde bir kendiye yağmalıyorsun abi. Abi bu arada ben biraz şey içsem ya. Oo, bir dakika. Ben şu dikey tutam abi alayım. Ben şurada bir daha bir gogos içeyim. Karşı eve yürü. A K M. Yok. Yok. Yukarı çık. Müzik çalmadan. Bu oyun dondukça korkuyorum. Sen nesin abi? Scar. Scar vereceğine S K S verseydin ya. Ben buraya girdim mi ya? Hatırlamıyorum. Bir daha gireyim. Oo, Pro Hitler. A V M'yi çekmiş amcam. Aha o ne lan? Drop var orada. Allah Allah. Alındı mı? Tuzak mı? Alınmış. Ne bırakmış? Ulan bıraka bıraka A K M mi bıraktın lan? Oha, silip süpürmüş adama bak. Yuh hoca. Adam resmen silip süpürmüş ya la. Bir dakika ya. Ta nereye atmışsın sen o alanı? Ta ar sekiz kişi kaldı. üç kilimiz var. Ve alan. Hop bir dakika la. Burada birini yemişler. En azından şunu alayım ben. İyi ki baktım ha. Abi hayırdır ya. Bunlar ne lan? Aa, adam saçarak gitmiş ha. Yalnız ben bir araba bulamazsam bayağı zorlanacağım arkadaşlar. Ve vakit kaybediyorum ben. Niye böyle bir hata yapıyorum onu da anlamış değilim. Ben tavayı alayım da gideyim. Araba mı? Bro. Oo. Oo, umarım arabasındır. Ay, koş oğlum Zafer. Bu alan fena vurur. Yani şu oyunu şurada bitirmeyelim ne olur. Araba inşallah benzini vardır. İnşallah çalışıyorsundur. Bro. Vurup vurup duruyorsun ama. Vallahi var. Yürü oğlum yürü.
Yürü oğlum yürü ya. Adam bu tepeye çıkmıştır ha. Burada araba var. Vallahi bu adam tepeye çıkmıştır. Ne oluyor ne oluyor? Yapmayın, benim canım yok. Hop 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 hop. Nereden atıyorsun? Ha! Sen böyle bakayım. Donma ya. Şurada da bir adam vardı ama. Ağaç mısın sen? Koş bakayım oğlum. Şuraya en azından. Aha, drop geldi oraya. İnşallah başka adam yoksundur değil mi? Bu alan fena vurur ama arkada araba var Allah'tan. Biz en iyisi arabayı alıp gidelim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bence. Ee, üç kişi kaldık. dört kilimiz var. Güzel bir maç oluyor. Şuradan çıkalım. Hop. Oy araba. Yürü lan.
Şu an alanın içindeyim. Şimdi hocam çok bir ağrı kesici. Alan dört. Hadi bakalım. Hop. Ya nereden gelip vuruyorsun arkadaş ya? Sen beni nereden görüyorsun? Ben seni gördüm. Gel gel. Ya. Ama haksızlık ya. Allah Allah. Hep bana mı ya? Ver o kafayı ver. Ölürsem de artık burada öleceğim. Yapacak bir şey yok. Bro. Sen çok iyisin ya. Bir izleyelim arkadaşlar şu ölüm kamerasını. Bir ölüm kamerasından bir izleyelim. Üçüncü olduk ama. Şimdi ben onu vurdum. Bir saniye. Bir saniye. Bir, bir daha bakmak istiyorum. Bir daha. Bir daha bakmak istiyorum. Bir saniye. Şimdi. Ben buradayım. Bakın. Bakalım. Bir saniye. Bak. Bak. Ben buradayım. Çok güzel ya. Ben ben hile diyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben buna hile diyorum. Ee, bu yani bayağı güzel vurdu ya. Zaten sabahtan beri vuruyordu. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra oynadığımız P U B G Mobile videosunda dört kill alarak üçüncü olduk. Bu arkadaş zaten oyunun başından beri herkesin maşallah teker teker vuruyordu. Hatta ben bir kere daha ölüm tekrarına bakarak videomuzu da kapatmak istiyorum. Şu an görüyorsunuz.
Bakın. Tamam. Benim kafam az bir şey. Bak. Yani bu hile mi değil mi? Artık siz yorumlara bildirirsiniz. Mi? Bakıyoruz. Ve ben ölüyorum. Evet dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sefer olmadı. Üçüncü olduk ama. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.